Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu videoyu küçük bir hatırlatma videosu olarak ben sizinle paylaşacağım. MetaUFO airdrop'unda yapılan hatalar ya da eksikler diyelim biz ona. Eksikler olarak algılayalım. Ee, şimdi D E P S bölümünden MetaUFO'nun sayfasını bulalım hemen. Bağlandığımızda arkadaşlar, şimdi cüzdanımıza bağlanacak bu arkadaşımız. Şimdi cüzdanımıza bağlandık. Burada yapılan hata aslında hata da değil de bir eksik. Şimdi biz buraya e, Telegram'daki görevleri yaptıktan sonra gelen verifikasyon kodunu buraya yapıştırıyoruz. Değil mi? Sonra verify now dediğimizde completed diyor. Completed dedikten sonra şurada airdrop task bölümündeki dört bin MetaUFO diyor mesela. Bu iki bin daha gelmesi lazım bana. Bu referanstan gelen. Ee, siz oradaki complete gördükten sonra burada beş bin MetaUFO yazacak. Burada claim tuşuna basmanız lazım arkadaşlar. Şu claim tuşuna bastığınızda, buraya bastığınızda bakın beş bin MetaUFO istiyor en fazla, en düşük. Ee, buraya bastığınızda arkadaşlar sizin hesabınıza yansıyacak bu tutar. Yani demek istediğim, siz buna basmazsanız Trust Wallet cüzdanınızda onu göremezsiniz. Evet arkadaşlar, hala sormak istediğiniz bir konu varsa bununla alakalı yine sorabilirsiniz ama bu hata ya da bu eksiği önce bir gözden geçirin. Hani gerçekten de doğru mu yanlış mı? Onu bir gözden geçirin. Ondan sonra benimle tekrardan e, istişare edin. Oldu ya da olmadı şeklinde. Allah'a emanet olun arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Bir de o küçük yorumu ben size bir göstereyim. Nerede? Ee, aynen cevap yazdığım için gö- görünmüyor. Şimdi burada birkaç tane yazan arkadaşlar var mesela. Meta'da, Inu'da e, bana iki bin geldi reis. <laughs> Eyvallah kardeşim benim. Mehmet Ali Turan. Selçuk Arıcı maalesef gelmemiş diyor. Oreo token. Oreo token'e de geçeceğiz. Hemen onu da göstereyim ben size. Arkadaşlar e, Oreo token içinde şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Şimdi bu Oreo'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Her gün bonusa bastığınızda size beş bin tane verecek. yirmi dört saatte bir beş bini kesin veriyor. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Ee, balans dediğinizde ise en düşük çekim miktarı elli bin Oreo olduğu için sizin buraya e, üç tane ya da dört tane bir şey yapmanız lazım. Referans yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Referans yapmazsanız eğer çekemezsiniz. Zaten referans başına da on beş, on beş bin tane Oreo veriyor. Onu da söyleyeyim. Ya da hiç referans yapamıyorum derseniz elli bine tamamlayana kadar her gün bonus alacaksınız oradan. beş bin, beş bin birikecek orada.
Stromgain aynen benim de hoşuma gitmedi. Zaten videonun içinde söyledim. Ama dediğim gibi kaldıraçlı işlemlerle uğraşan arkadaşlar için bir meşgale olabilir yani. PancakeSwap'ta unlock yazmıyor. Bende açık yani, satabilir miyiz? Kardeşim eğer kendin paranla satın aldıysan alım satım yapabiliyorsun. Murat kardeşime veriyorum cevabı. Eğer kendi paranla almadıysan, airdrop'tan ya da ön satıştan aldıysan mecburen kilitlerin açılmasını bekleyeceksin. Polygon Matic coin sıkıştı, alamıyorum ama cüzdana gelenler de görünmüyor. Görünüyor. Ne yapmalıyım? Vallahi bu konuda hiçbir fikrim yok kardeşim. Hani durumun akışını bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Yani nasıl bir e, gönderim yaptın, nasıl bir sıkıntı yaşadın? O konuda gerçekten hiçbir fikrim yok. E, Muhammed Karakök. Güzel <laughs> referans bırakmış arkadaşımız. İlgilenen olursa Gate'de on bilet. Bu arada bunun hani bir videosunu daha atabilirim her an. Çünkü güzel bir e, airdrop o da. Bu arada Zoro Inu arkadaşlar M X C'de listelendi. Bir dump yedi. Ee, şu anda içi bomboş. Yani bildiğiniz bomboş. Şöyle gösterelim hemen onu da. Zoro Inu. Evet, buradan bakalım. Bugün arkadaşlar yani öyle bir fırsat verdi ki, öyle bir yere geldi ki yani efsane düştü fiyatı. Bir anda çaktılar dibe, sonra yine vurdular <laughs> tepeye. Yani şöyle bir düşüş, sonra böyle bir yükseliş şekli yok ya. Yani şuradaki adam satmış olsa elindeki malı, şuralardan falan bir alsa, bildiğiniz hani üç alsa altı olacak, altı alsa on iki olacak. Yani direkt vurdu yukarıya ya. Böyle bir yükselme şekli yok yani. Evet, Orhan kardeşimiz cevap yazmış. Hemen bakalım ne yazıyor. Heh. yetmiş iki saat geçti ama airdroplar gelmedi demiş. Ben yazmışım oraya. Ee, airdrop şifresini girdiğiniz MetaUFO sayfasında aşağıda claim tuşuna bastınız mı? Eğer basmadıysanız hesabınıza düşmez. Bastım, gönderildi ama cüzdanıma düşmedi. Düşer. Biraz daha bekleyin arkadaşım. Ee, yani düşmemesi mümkün değil ya. Ben şimdiye kadar hani yedi sekiz kere çekim yaptım. Hepsinde de düştü. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama dediğim gibi yani e, takipte olacaksın. Arada bakacaksın.
<laughs> Buna geç kaldım. Valla bunu ben meslek olarak yapmıyorum arkadaşlar. Ben sizinle paylaşmak için yapıyorum. Buradan benim bir gelirim yok. Zaten kendim araştırmalarımı kendim uygulayarak yapıyorum. Uyguladığım şeyleri de sizlerle paylaşmak benim amacım tamamen. Hani buradan ben para kazanmışım kazanmamışım değil yani. Kazanırsak da birlikte kazanacağız. Kaybetmeyiz inşallah ama kaybedersek de birlikte diyelim. Ama genelde kaybedeceğim şeyleri ben sizle paylaşmıyorum. Bir risk alacağım özellikle. Ufak tefekli ön satışlara giriyorum. Onlarda da üzmeyecek rakamlarla. Dediğim gibi bak ben e, kimseye yatırım tavsiyesi falan vermiyorum. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi e, ön satışlarda böyle ufak meblağlar on lira yirmi lira gibi onları ben görmem açıkçası. Onlarla ön satışlara giriyorum arkadaşlar. Yarın bir gün fiyatlandığı zaman on yirmi lirayı ben iki yüz lirada olarak satsam cebime kar kalacak. Öyle düşünüyorum. Yani yine sizin takdiriniz. İsteyen girsin, isteyen girmesin ama ben yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Sadece kendim yaptığım şeyleri sizinle paylaşıyorum. Meta U F O. Evet arkadaşlar, durum vaziyet böyle. Son attığım video zaten Dogecoin oldu. Ee, iki tane beğeni gelmiş arkadaşlarımızdan, sağ olsunlar. Ee, bu arada Bitlo'da da otuz liralık waves coin e, fırsatı var. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yapacağınız her referans başına da on beş, on beş T L'lik waves coin size verecek. Karşı tarafa yine otuz liralık verecek. Aynı şekilde e, Icrypex'te e, K Y C şartsız bu arada. İkisi de aynı. Bunda da otuz liralık kazanıyorsunuz. Her yaptığınız referanstan da size on lira gelecek. Bunların da e, değerlendirmesini yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ama ikisinde de yani birinin size referans etmesi ya da birine referans yapmanız gerekiyor o ödülleri kazanabilmek için. Bunun da altını çizmek gerekir. Trax Al e, hala devam ediyor. Ben hala üç tane çekim yaptım. Hatta biliyorsunuz da geçmiş zamanda para da yatırdım. Ben yatırdığımın fazlasını aldım zaten. Ee, ben dediğim gibi yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi riskimi kendim yapıyorum. Kendime yapıyorum. Ama ekmeğini yiyorum yani, öyle söyleyeyim size. Defigo projesine katılmanızı tavsiye ediyorum. Defigo e, biliyorsunuz yirmi bin adet Defigo aynı zamanda sıfır nokta sıfır sıfır beş değerinde B N B veriyor. Her referansta da hem Defigo'larınız artıyor hem de B N B'leriniz artıyor. Defigo kendisi veriyor bu arada o airdropların ikisini de.
Burada bakalım başka size önerebileceğim ne var. Evet, Jlum token var mesela. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Kaçırdıysanız eğer bence bir gözden geçirin arkadaşlar. Terk, terk bilmiyorum. Ümidim kesildi benim terkten ama bakalım, hani yirmi iki Nisan'da kilitlerin açılacağı söylenmişti. yirmi iki Nisan'da gerçekten kilitler açılacak mı hep birlikte göreceğiz. Ya da ne şekilde açılacak. Bakalım aşağılara doğru neler varmış. Bu arada Tom-, TomoChain'e ait, e, TomoChain ağına ait olan coinler anında düşüyor cüzdanınıza falan ama e, sizden ricam var. TomoChain'e yaptığınız airdroplara farklı bir cüzdan açın arkadaşlar. Onu ayrı tutun. Normal şeyleri ayrı tutun. Yani bir cüzdanın içinde çok coin'i biriktirmeyin, öyle söyleyeyim. Ethereum'a ayrı cüzdan açın. B S C'ye ayrı, Tomo'ya ayrı. O şekilde ayrı ayrı cüzdan, hepsi bir yerde sıkışmasın. Çünkü yarın bir gün yapacağınız işlemlerde sıkıntı yaşama ihtimalinizi göz önünde bulundurmanızı isterim ben sizden. Kimse kendince risk almasın yani, öyle söyleyeyim. Benim şu an kendime ait dört beş tane cüzdanım var. Yani bölün arkadaşlar. Yani gerçekten ümidiniz olan paralarla ümidiniz olmayanları yani yan yana getirmeyin. Bu GameFi projesini tavsiye ederim. Gate'ye kayıtlı mısınız bilmiyorum ama Gate'ye kayıtlı değilseniz ben size linkini bırakayım. Ee, Gate'de de çok güzel olanaklar oluyor. Çok güzel fırsatlar oluyor. Arada bir airdrop yapıyorlar. Airdroplara katılmanızı tavsiye ediyorum ben size. Evet arkadaşlar, onun dışında e, size paylaşabileceğim başka bir şey şu anda yok. Sadece sizden isteğim kanalıma abone olup beni takip etmeniz. Yarın bir gün kilitler açılacağı zaman ya da açıldığı zaman önceden haberiniz olsun istiyorsanız beni takip edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.